Bugün sizlere dijital yayın platformlarını karşılaştıracağım. Alacak olanlara umarım tercihlerinde faydası olur. D-Smart ile başlayalım. Aktivasyon ve cihaz kurulum ücreti almıyor. Tabi bu aylık ücrete yansımıyor zannetmeyin. Tabii ki bedava bir şey yok. Mega paketinde bol miktarda kanal ve film var. Kendine özel yapılan dizi ya da filmi yok. Bu kötü bir özellik. Yani aslında internette kolayca bulabileceğiniz şeyleri para verip biraz daha hızlı şekilde izliyorsunuz. Aylık ücreti 55 lira. Yüksek bir fiyat. Eğer internet ile alırsanız biraz daha mantıklı bir hale gelebilir. Sıra benim de mağdurları arasında bulunduğum Digitürk var. Alıp da şikayet etmeyen pek yok maalesef. Film ve dizi paketi 24 ay taahhütlü alırsanız 65 lira gibi yüksek bir bedel ödemeniz gerekti. Cihaz ve kurulum ücreti almıyor. Cihaz olarak, içerik olarak şu sıra yaklaşık 1300 kadar film var. Dizi listesi tatmin edici. Ucuzmuş alayım diye aldanırsanız elinizde patlar. Çünkü yüksek fiyat ödemezseniz aldığınız cihaz basit bir receiver'dan farksız hale geliyor. Çünkü içerik diye bir şey kalmıyor. Tivibu Telekom'un bir platformu. 4000 civarı hazır içerik izlenebilir. 24 aylık taahhütlü fiyatı 59 TL. Yani pek ucuz değil. Cihaz ücretsiz fakat kurulumu ücretli. İnternet ile makul bir hal alabilir. Özellikle telekom hattına geçeceğiniz zaman muhteşem kampanyalar olabiliyor. Bunları değerlendirebilirsiniz. Sıradaki platform Puhu TV. Bu platform tamamen ücretsiz. Her nasıl oluyorsa yetmezmiş gibi kendine özel dizileri var. Fi gibi ve gayet başarılı diziler. Film ve dizi arşivi de gayet iyi. Evde Smart TV'niz varsa kullanmamak saçmalık olur. Hatta üsttekileri almak bu varken delilik olur. Denemenizi tavsiye ederim. Blu TV'ye gelirsek bir zamanlar benim de abonesi olduğum ve tekrar olacağım platform 01 gibi efsane yapımlara imza attılar. Şu an Behzat de burada ve daha bir sürü özel içeriğe sahip. Film arşivi çok sağlam olmasa da kendine özel yapımları almak için yeterli bir sebep. Fiyatı göz korkutacak kadar değil. Aylık 20 TL tavsiye ederim. Ve dünyanın gözdesi Netflix. Dünyanın en büyük dijital platformu olabilir. Kendine ait orijinal içerikleri, dizileri ve hatta hatta filmleri var. Her ay dünya kadar film çekilmekte bu platform için. Üretilen televizyonlarda bile şu an standart uygulama olarak Netflix geliyor. Bu üstün özelliklerine göre fiyatı da çok ucuz. Aylık 18 TL. Ortaklaşa 4 kişi de kullanılabilir. Bu şekilde 11 liraya kadar düşüyor. Yani almamak için hiçbir sebep yok. IPTV cihazlarına değinecek olursak bir sürü çeşidi mevcut ve geniş bir fiyat aralığına sahip. Diğerlerinden farkı içinde her türlü içeriğe ulaşabiliyorsunuz. Yalnız unutulmaması gereken bir konu var. Bunlarda da düzenli ödemeler mevcut. Yani ben cihazı aldım bir daha bir para vermeyeceğim diye bir şey yok.
Alırken dikkat edilmesi gereken konu donanımsal ve yazılımsal özelliklerine dikkat etmeniz lazım. Bu çok şey fark ettirir. Bunu epey.com gibi bir siteden karşılaştırma yaparak alabilirsiniz. Ya da ileride biz videosunu çekeriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelirken bu yayın kanallarından hangisini almanızı tavsiye edeceğimi söyleyeyim. Özel içeriklerini takip ediyorsanız blu TV'yi alın. Bütçeniz yeterse yanında Netflix'i de alın. Bol bol da izleyin. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı ve beğen tuşuna tıklamayı lütfen unutmayın.